Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Pasta Dilimleri arkadaşlar. Bugün sizlerle Çalışkan ailesi bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, savaş topu oynamayı çekiyoruz. Sizlerle beraber savaş topu oynayacağız. Arkadaşlar şimdi dükkana girelim. yüz on üç elmasımız var. Rekor kırıyoruz resmen. yüz on üç tane elmasımız var yani. O gün doksan dokuz liraya Rico vardı ya. Bir şey yok ki. Oo, indirime düşmüş bunlar. otuz dokuz elmas, otuz dokuz. Bunlar falan indirime düşmüş. Fenk, Buzi. Neyse arkadaşlar, maç yapalım bir. Maçımıza girelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu ilk videomuz arkadaşlar. Ve ilk videomuzu çekelim. Evet arkadaşlar, karşı takım iyiymiş ha. Angelo gitmiş var. Bizim takımda da var Angelo ha. Ya bizimkinin kostümü yok ya. Ana. Abo gol atacak küçük bacağıyla. Max da yaşı dörttür arkadaşlar. Oynayan kişinin de dörde gidiyordur belki. İşte bir golümüzü attık arkadaşlar. Şöyle adamları keselim. Eyvah eyvah. Bibi çok güzel bir karakter arkadaşlar. Bakın ben bunu elmas aldım ha. yüz altmış dokuz elmas aldım arkadaşlar. Allah Allah, gol olmadı. Gelin bakalım lan veletler. Oo, gittik arkadaşlar ha. Yanlışlıkla bir su içmeye gitmiştim. Videoyu durdurup açtım. O yüzden yenil, o yüzden düşmüşüm. Yenilmişim. Ama şey, ölmüşüm ölmüşüm. Evet arkadaşlar. Şimdi çok sinirlendim. Benim bir hastalığım var, o yüzden pek iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Tikim var. Ee, şimdi arkadaşlar adamlar öldürdü bizi. Adamların yanına gidelim arkadaşlar. Bu arada ilk videom bu. İlk videom olduğu için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atanlara ödülüm var. Tablet hediye ediyorum. O yüzden kanala abone olun. Arkadaşlar bu arada G T yapmak isteyen yazsın. Ee, benle takım olmak isteyen de yazsın. Ee, takım olalım, yorumlara bildirmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar e, oyunumuza kazandık. İşte üç savaş kazanırsam iki yüz kredi gelecekmiş. Aa, geldi. Şunlara... Oo, bunlar kim? Kulüpten mi? Dur, kulüp kulüpteyim. Kaç kişi çevrim dışı? Ama çevrim dışı üç kişi. Bunlar ne abi ya? Savaş mı ediyorlar? üç beş kişi. Dur şunların takımına katılayım bari. Ya da yok abi ya. Ne yapalım arkadaşlar? Ee, şurada karakterimizin kaç elmas var? yüz iki idi sanırım. Aha. yüz iki elmas kalmış. İstesem onu açarım ama elmaslı ama arkadaşlar bütün elmasımız neredeyse gidiyor. yüz on üç elmasımız var. Sizin benden yüksek elmasınız varsa yorumlara yazın. Benden benden aşağı elmasınız varsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ilk videom dediğim gibi. Neyse, karakter mi değiştirsek acaba? Dur bakalım.
Karaktere bakalım bakalım bakalım. Byron mu seçsem? Bir de Spike seçeyim ya. Ha, şimdi Spike seçtim bir de arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum, bu ilk videom. İlk, arkadaşlar yüz otuz aboneye doğru gidelim. Canlı yayın yapardım ama yapmak için numara istiyor arkadaşlar. Telefon numarası ve benim telefon numaram yok. Annemin var ama vermem. Evet arkadaşlar. Oo, bilerek olmadı. Arkadaşlar şimdi adamlar bir sıfır yeniyor bizi. Şimdi ayvayı yediniz siz. Gel bakayım ya. Oy eyvah. Eyvah eyvah arkadaşlar. Arkadaşlar aman. Karşı takım bizi yeniyor şu an arkadaşlar. Hemen şunları bir yenelim. Şunlara ağzımızın payını verelim arkadaşlar. Eğer ağzımızın payını vermemizi ve bizi aile ailemizi büyütmek istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah, gol atacak. yüz bir takipçim var arkadaşlar, yani yüz bir aboneyiz. Kanala abone olun, destek atın. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Ya bir kovalamayın beni lan. Bu gol atacağım ben. Abicim çıkar mısın şey? Ya ne güçlü bunlar arkadaşlar. Gerizekalılar vermiyorlar ki molayı. Biri bir yerden çıktı, biri bir yerden çıktı. Kamera saklanmışlar. Spike da ben pek iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Karakteri değiştirelim ya. Değiştirelim. Spike mal gibi oynuyor. Spike. Ne alayım? Bakın arkadaşlar bunu yüz kırk dokuz elması aldım. Bibi'yi yüz altmış dokuz elması aldım. Gördüğünüz gibi Rufus. Rufus'u da yetmiş dokuz, yüz kırk dokuz mu yetmiş dokuz mu öyle elmas aldım bunu. Bunları altı yüz doksan dokuz elmas açtım arkadaşlar. Leon'u falan. O kadar elmasım var ki para çekiyorum. Evet arkadaşlar ne yapalım? Ee, hangi karakter alalım sizce? En sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de bir karakter seçeyim arkadaşlar. Hangisini seçsem? Mortis. Şimdilik Mortis mi alsak? Şimdilik Mortis alak. Olmadı videoyu durdurup Mortis'i seçmeyeceğim. Başka karakter seçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar giriyoruz tekrardan. Ee, üçe üç. Karşı takım iyiymiş ha. O karakterler ne karakterler var. Şunu bak. O kaç kaç anan anan. Git Allah.
Gel bakalım. Eyvah, öldük. Öldük arkadaşlar. Ee, eyvah, karşı takım gol atacağı benziyor. Oo. Arkadaşlar ben bu Mortis'te oynamak istemiyorum pek. Bundan hiç iyi değilim arkadaşlar. Hiç ama hiç iyi değilim. Vallahi o kadar iyi değilim. Mortis'te oynayamıyorum. Aha, attım golümü. Değişik de havalı mavalı atardım ama golü arkadaşlar adam peşimde düşüyor. Şu arkadaş. Ee, eyvah tut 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 tut. Mortis malıyım fanıyım ben. Hoppa. Oo, iyi oynuyoruz. Eyvah, gol atacak adam. Adamlar gol atacak arkadaşlar. Ben Mortis fanıyım arkadaşlar. İyi oynayamıyorum ama ben Mortis fanıyım. Nasıl oynuyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hoppala. Aa, öldük. Bilerek öldüm. Bilerek öldüm. Kaçardım orada. Evet, kaç dakika olmuş video çekeli? Of. Gözüm kapalı tuttum yemin ederim. Bakmıyordum. Sen gel bakayım. Sen gel bakayım. Sen gol mü atacaksın? Al abi al. Tamam, ben almıyorum. Evet. Öldürelim arkadaşlar. Gel gel senden sen de böyle alırsın tokadı. Evet arkadaşlar, alalım bunu da. Hop. Bala. Çok iyi oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi yorumlara yazın iyi oynuyorsam. İşte kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an izliyorsunuz. Bu dakikada izlediyseniz Mortis Pro'su Göktuğ yazın arkadaşlar. Bu dakikada izleyen çocuklar Mortis Pro'su Göktuğ yazın. Çift, çift hesaplaşmaya girelim arkadaşlar bir de. Hangi karakter alsak bilmiyorum ki. Mortis olmaz. Mortis az önce oynadık. Ee, Colt alalım. Colt. Hoppala. üç Colt. üç kostümümüz var. Arkadaşlar El Primo'da sizde bu kadar kostüm var mı? Bakın kaç tane kostüm var. İlk El Primo var. El Rudo Primo var. El Maydaroma var. Van Primo var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Colt'ta öbür hesabımda bütün kostümler yok da. beş, yedi, sekiz tane kostüm var neredeyse. beş altı tane, beş dört tane, beş altı tane hatta kostümümüz var. Arkadaşlar bu arada ben okulda falan rovaşatayı çok güzel çekiyorum. Siz de çekiyorsanız yorum yapıp abone olmayı unutmayın. İşte arkadaşlar küpü topladık ama ne küpü ya.
Ananı gel gel. Allah. Oo, ölüyorduk arkadaşlar. Ölüyorduk. Arkadaşlar bizim arkadaş ben yetmiş seksen aboneyken e, o şey aboneydi. kırk aboneydi. Ne araysa üç yüz abone olmuş ama. <clears throat> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son iki kişi kaldı. İki hesaplaşma yani. Oo, diğer arkadaş yok mu? Direkt yendik. İşte arkadaşlar Göktuğ Pro böyle birinci olurlar işte. <clears throat> Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aa, arkadaşlar benimle takım kurmak istiyorlar. Ben kaçar arkadaşlar, görüşürüz.